Selam arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben yine e, çok neşeliymişim gibi göründüğüme bakmayın. Az önce. Neyse. <laughs> Evet, hemen burcunuzu, burçlara devam ediyoruz. Burçlara tempo. Bir yalnız bir tanesi yanıp sönüyor. Onu bir halledeyim. Kalan burçlarımız burada. Kalan burçlarımız burada. Bakalım sıradaki hangisi? Tabii artık karıştırması da zor yani. Yay burcuyla devam ediyoruz. Yay burcu burada mısın? Buradaysan gel, ben de geliyorum birazdan. Evet. Masa e, biraz ıslaktı. Şöyle bir sildim. E, başlayalım. Öncelikle bu kartları kullanıyoruz biliyorsunuz ki Yay Burcu. Almak istiyorum. Yay Burcu Mars enerjileri altında olabilir misin acaba? Çekiyor muyuz? Nasıl çekiyoruz? Şöyle bir. Şöyle tutayım, tamam. Şimdi büyük kopuş çıktı. Mars enerjisi, öfke, çatışma, sevgi karşısında yumuşama. Yani burada yapmanız gereken belli. Sevgi karşı sevgiyle beslenmeniz lazım. Sevgi enerjilerini korumanız lazım. Kalp çakrayla ilgili bir takı tıkanıklıklar olabilir. Yine boğaz çakrasıyla ilgili, ifadeyle alakalı sıkıntılı olabilir. Çünkü bunların ikisi olduğunda biliyorsunuz ki öfke olmadığında, yani sorun olduğunda öfke ve çatışma kaçınılmaz biliyorsunuz ki arkadaşlar. O yüzden Mars enerjisi sizinle beraber, tabii coşkulu bir enerji, biraz savaşçı bir enerji. Tuttuğunu koparan hırsı yerine göre iyi ama burada büyük bir kopuş demiş. Yani buna sebep olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Çatışma enerjilerini tetikleyebilir. Burada böyle bir uyarı var size. Bakalım benim kartlarım size ne diyecek. Onu da şöyle açalım şeyinden. Çıkartalım. Evet, Yay Burcu için niyetleniyoruz. Benim kartlarım bakalım ne diyecek. Aa, benim kartlarım normalde çok dönmez. Biraz e, şey yumuşak olduğu için arkadaşlar. Fakat ne dedi? Bakın, büyük ve güzel bir fırsat yakında sizinle dedi. Görünüyor değil mi? Şöyle yakından da göstereyim. Büyük ve güzel bir fırsat yakında seninle dedi. Yay Burcu harika, daha ne olsun yahu. Büyük ve güzel. Bakın büyük, büyük ve güzel bir fırsat yakında seninle dedi. Şunu da şöyle alalım. Bu da açık kalsın. Fırsatımız burada açık kalsın. Yay Burcu için tarotumuza geçelim. Art Nouveau tarotu kullanıyorum biliyorsunuz ki.
Arkadaşlar bu arada kişisel açılımlar da var. Shopier e, hesabı var. Linklerde bulabilirsiniz. Oradan alabilirsiniz ilgileniyorsanız. E, tek soru, üç soru gibi e, versiyonları var. İki tane de şey klasman ayırdım. Oradan şey yapabilirsiniz. Hani e, bilgileri alabilirsiniz. E, yine yoruma yazarsanız ben yine bilgi veririm size. Hani çok detaylı bir detaylı bilgi yorumdan tabii ki de vermem de. E, evet, bu tarz. Ee, başlamadan önce kanala abone olup desteklerseniz de sevinirim. Evet, Yay Burcu. İlk başta Ermiş kartımız geldi. Ona o dikkatimi çekti. Ermiş kartını koyduk. Oo, güç kartı. Değnek kraliçesi geldi bir tane yay erkekleri için. Ee, ya da e, yay kadınları için bu kendisi. Değnek kraliçesi çünkü zaten. Şimdi Ermiş çıktı. Burada bir içe dönüş, bir kendini keşif, birazcık daha spiritüel konulara belki meyil, ee, bir şeyleri kendi içinde çözme, biraz içe kapanma görünüyor. Ee, andaki enerjilere bakıyorsunuz, bili-, bakıyoruz biliyorsunuz ki arkadaşlar. Burada bir takım yani, e, yani çok şey göremedim açıkçası. Aşk meşk konusu çok şey e, gündemde değil. Zaten genelde sizin enerjileriniz çıkmış. Değnekler. Evet. Hatta burada Ermiş'in elinde bile koskocaman bir değnek var. Öyle söyleyeyim. Yani sizin olayınız. Burada bir savunmadasınız. Onu söyleyeyim. Bir, e, yalnız burada Majör Arkana kartlarına baktığımda Ermiş'le güç kartı çıktı. Bence güzel. Yani kendi içinizde aslında e, bir güçlenme süreci yaşayacak olabilirsiniz. Özellikle bu, bunu söylemek istedim. İçsel olarak bir güçlenme, bir sağlamlığı arttırma. Çünkü zorlayıcı durumlar var burada. Yok değil, onu söyleyeyim. Çünkü bir terk ediş var. Burada bir savunma psikolojisi var. Burada bir mental çöküş var tamamen. Ee, onun dışında e, biraz ego durumları olabilir. Ee, yine bir geleceğe bakış var. Burada umudu kaybetmeme, yine yeni fırsatlara koşma. Hatta buradan böyle e, belli bir yeri terk edip belli bir yere geçme gibi durumlar da olabilir. E, hızlı atak, hızlı ve öfkeli, dediğim gibi burada Mars enerjileriniz de vardı zaten. Hızlı ve öfkeli bir takım hareketler içerisinde bulunma. E, yine paylaşım yapma. E, yani bu aşk konusunda da olabilir bu paylaşım. Yani birden fazla partnerle olabilir örneğin, ya da aileniz vardır. Ailenizde daha paylaşımcı enerjiler içerisindesinizdir vesaire vesaire. Birçok şekilde değiş şey yapıl-, yapılabilir.
Burada hani bir kaynakları paylaşmak konusu var, söz konusu. Şimdi tek tek kartlarınızı birer kart daha çekerek detaylandıracağım biliyorsunuz ki. Altta şöyle güneş kartımız bize el salladı. Demek ki hiçbir zaman umudu kaybetmemek lazım yay burçları. Burada da zaten umut kaybedecek bir şey yok. Güçlendiğinizi biz görüyoruz. Demek ki bu da güç, güçle beraber pozitif enerjilerin de sizinle beraber olacağını gösteriyor. Bu arada benim destenin altı çok dikkatimi çekmez biliyorsunuz çoğu zaman. Ama burada çektiyse vardır bir nedeni, onu da söyleyeyim. Şimdi ermiş kartı için çekiyor muyuz? Bir, bir kontrol edeyim. Evet, güzel görünüyor her şey. Evet. Ermiş kartı için e, bakalım kartlarımız bize ne söyleyecek? Doğru olan, yani doğru değil tabii ki de doğru da ondan hiç şüphemiz yok. E, ihtiyacımız olan bize vermesi gereken bilgiyi versin. Hangi konuda özellikle, yani kafamızda bir takım fikirler benim aracılığımla e, size sunulsun istiyoruz. Evet, bir karar. Bir kararla ilgili. Bu karar e, önemli bir karar. Çünkü ermiş e, modundasınız. Yani ermiş bunu düşünüyorsa önemli bir şeyler olacaktır. Onu söyleyeyim. E, içimden bir ses bunu merak ettiğinizi söyledi. O zaman bir tane daha çekelim. Yani neyle ilgili olabilir? Bize başka bir fikir verebilir mi diye bir kere daha soralım. Yay burçları. Kendi geldi. Bakın burada hop attık. Hadi bakalım. Oo arkadaşlar, çok önemli bir konu bu. Yani aslında bunu deşmemek lazım. Ben bunu deşmeyeceğim daha fazla. Yalnız sizin lehinize olacağını söyleyebilirim. Zaten güneş kartınızda gördük biliyorsunuz ki doğru bir karar vereceksiniz demek ki. Ya da hakkınızda işte her ne konuyla alakalıysa bu konu söylenmek istemiyor. Bakın ikinci majör arkana kartımız geldi. Büyücü. Bunlar sihirli bir şekilde olacak. Yani kişinin aslında buna çok müdahalesi yok. Kişi bunu derin derin düşünüyor. Bu her neyse aklınızdaki. Bunu derin derin düşünüyorsunuz ama bu kendiliğinden olacak bir şey. Yani çok da e, yani biraz e, e, boşuna mı desek? Yani kendinizi böyle ermiş moduna kapatıp e, düşünmeniz de e, gerekiyor aslında. Fakat e, kendiliğinden olacak diyor. Yani bunun ne zamanı belli ne şeyi belli. Ama bir karar, yani hesap kesilecek. Onu söyleyeyim yani. Hesap kesilecek. E, bu büyülü bir şekilde olacak. Büyülü bir şekilde ne? Yani senin gücün yetmez ona. Anlatabiliyor muyum? Devam ediyoruz. Ve bu bütün sürecinizi, hayat sürecinizi etkileyebilir. Onu söyleyeyim yani. Uzun bir süreci etkileyebilir. Majör arkana kartı çıktı yani. Daha ne çıksın?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tılsım altılısını seçtiğimde beş kart birden atladı. Bakın şöyle göstereyim hatta. O yüzden tekrardan çekeceğim. Tılsım altılısı için niyetleniyoruz. Bakın tılsım altılısı için kartlarımız bize ne söyleyecek yay Burcu için? Attı kendini. Kesinlikle potansiyel gördüğünüz, şans gördüğünüz, değer verdiğiniz, faydalı bulduğunuz kendinizce birisi var, birileri var ya da e, yıldız ve yıldızlar var gördüğünüz gibi. Siz de bunlar üzerine yatırım yapıyorsunuz. İçimden bir ses bu ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Sanki iş konusunda bir yatırım olabilir. Yani bir girişim. Özellikle bana böyle geldi. Bilmiyorum ne kadar sizinle uyumlanacak ama sanki iş konusunda böyle birilerine bir, bir kaynak yatırıyorsunuz ve ondan fayda bekliyorsunuz gibi. Bakın çok önemli bir şey çıktı sanki burada. Böyle bir durum var. Yani aşk konusundan ziyade aşk konusu da olabilir bu arada. Yani iki kişiye şans veriyor olabilirsiniz ve ne olacak görelim <laughs> diye, diyor da olabilirsiniz. Ama hani nereye, kimle nereye gidecek gibi. Ama burada daha çok bana iş güç konusunda yapılacak bir takım yatırımlar gibi geldi. Şimdi kılıç şövalyesine bakalım. Bu arada hayatınıza bir kılıç şövalyesi girecek olabilir. Evet, bunu da atlamıştık. Bunu da söyleyelim. Ee, hızlı ve öfkeli. Kısa ve net. Mantıksal, hızlı ve öfkeli. Bakalım bu kimmiş? Yani neyle alakalıymış bu? Kartlarımız gelmek istiyor mu? Gelmiyor. Ben aldım. Aa arkadaşlar sıkıntılı ya. Bence bu sizsiniz. Hışımla atlayacaksınız. Neden biliyor musunuz? Adaletsiz bir durumla karşılaşacak olabilirsiniz. Hışımla bir atlayacaksın. Sen bana bunu nasıl yaparsın? Gel buraya hesabını keseceğim gibi bir tavır var. Bakın. Bakın arkadaşlar şöyle bir durum yaşayacaksınız büyük ihtimalle. Siz de böyle üstüne atlayacaksınız. Zaten burada da Mars enerjisi çıktı ya. Tekrardan e, şey hatırlatayım. Aynı onunla alakalı bir konu. Bakın dikkatli olmakta fayda var. Andaki enerjilerde çalışıyor bu yani. Yani yakın zamanda karşılaşabilirsiniz. Geçmişte karşılaşmış, aksiyon almış olabilirsiniz. O buraya yansımış olabilir. Çünkü hala etkisinde olabilirsiniz ya da bir takım e, negatif etkilerini üzerinizde taşıyor olabilirsiniz vesaire vesaire. Güç kartına bakalım. Evet. Yay burçları için çıkmıyor yine. Ben aldım. Güneş, bakın ne dedim? Güneş kartı çıktı demedim mi? Yani alt destenin altında size gülümsüyor demedim mi? Bakın yine gülümsüyor. Bu güneşi de çok seviyorum. Tombul ve tatlı. Bakın. Suratına bakın. <laughs> En sevdiğim güneş destelerinden bir tanesi. Güneş kartlarından bir tanesi bu. Yani hatta en çok sevdiğim şu ana kadar gördüklerimden diyebilirim.
Demek ki neymiş? Güçleneceksiniz. Pozitif enerjiler sizinle, hayat enerjisi sizinle geliyor. Geliyor gelmekte olan. Güzel şeyler kapınızda. Zaten burada da bunu hissettim ben. İyi bir şey geliyor. Önemli, iyi bir şey geliyor. Sanki bir dönüm noktası. Sanki o dönüm noktasının eşiğine gelmişsiniz. Anlatabiliyor muyum? Çok güzel ve bunu pozitif olarak değerlendirme, değerlendirebilirsiniz. İki tane majör arkana üst üste geldi. Güç ve güneş. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum bu arada. Harika. Maşallah diyelim. Nazar boncuklarımız etrafımızda. <laughs> Yalnız bu değnek dokuzlusu ne iş? Aa, uykusuz geceler. Uykusuz her gece bu soğuk kahvede. Sabahlarım bazen günlerce rüyalarıma gelme diye. Uykusuz her gece. Yorgun ölesiye <laughs> diye bir şey durum var. Çok pozitif bir şekilde yansıttım ama iyi bir kart değil arkadaşlar. Uykusuz geceler fakat minor arkana kartları olduğu için, hani minor olduğu için çok da takılmamak lazım. Gelip geçici durumlar. Yani hayatın şeyi değil yani. Ama burada sıkıntılı durumlarla karşılaşacak olabilirsiniz. Neyle ilgili ya bu? Allah Allah. Aşk meşk mi acaba? Ne bu ya? Aa, tersi açılmak istemedi ya. Aa. Evet arkadaşlar, bir aşk meşk mevzusu olabilir ya da bir iş fırsatı falan olabilir. Bunu kaçırıp üzülebilirsiniz vesaire. Yani bu böyle geliyor elinde bir tılsımla, böyle bir şans sanki. Ee, ya bu kendisi de olabilir. Bak ben şansın en büyüğüyüm de diye olabilir. Bu toprak grubundan birisi olabilir. Çok da üzülmenize gerek yok. Çok anlaşamazlar yani ateşle toprak aslında. Tabii yükselen etkileri farklı farklı etkileri vardır. E, dediğim gibi zaten gelip geçici bir durum birazcık. Fakat böyle bir kişi size geliyor olabilir. Toprak grubundan boğa, başak, oğlak. Hatta bu geliyor. E, bir de elinde bir şey sunacak da olabilir. Bir teklif falan da edecek olabilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sanki bu konuyla ilgili çok şeysiniz. Böyle geçmiş bir anılarınız vesaire var sanki. E, tabii siz burada ben çok duygu kırıntısı göremedim. Üzüntü var. Mantıksal bir üzüntü var burada. Dert etme, endişe var, keder var. E, sanki bu kişi sizin kalbinize yara açmış. Zaten bu kişi de çok duygusal biri olmayabilir. Ee, dediğim gibi bir iş fırsatı falan da olabilir. Bunu kaçırıp üzülecek falan olabilirsiniz. Hani çok fazla değerlendirme. İşte benim zaten değneklerim var, ne yapayım ki gibi bir tavır içerisinde olup sonra vicdan azabı çekip üzülecek de olabilirsiniz. Bilemiyorum ama burada da bir e, yine bir şey var. Hani e, bir şans var, bir fırsat var, bir maddi bir kaynak olabilir. E, ya da bir kendisi olabilir. İşte kişinin kendisi olabilir. <clears throat> Öyle bir e, durum var. Evet, değnek ikilisi var. Değnek ikilisi, ona bakalım.
Ah. Değnek ikilisi, değnek yedilisi çıktı. Burada rakiplerinizle ilgili bayağı bir kendi içinizde istişare ediyorsunuz. Her konuda olabilir. Aşk, iş, iş, sosyal hayat, arkadaşlarınız. Yani burada size bunlar dost mu düşman mı ya dediğiniz durumlar olabilir. Yani ben bunlarla hep uğraşıyorum. Niye uğraşmak durumundayım ki ben? Bunu bir düşünmeliyim aslında diye ermiş moduna da geçmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Yani ermiş ondan da çıkmış olabilir. Zaten buradaki genel sürece bir etki ediyor bu ermiş. Aynı şekilde güç kartı da, yani güçlenmek gibi niyetiniz var. Fakat önünüzde böyle engeller var sürekli. Bu yüzden de böyle bakıyorsunuz yani geleceğinize. Ne yapayım ben bunlarla şimdi? Ben bunlarla ilgili nasıl bir aksiyon alabilirim diye düşünüyorsunuz. İş de olabilir, aşk da olabilir. Artık siz nasıl şey yapıyorsanız. Sizinki çok genel bir açılım oldu. Aslında benim istediğim böyle bir açılımdı. Bazılarında biraz aşka kaydı. Yani bazılarında da işte daha genel kaldı. Genel tatta kaldı. Sizinki biraz genel tatta kaldı. Çok aşk meşk yani e, kupa yok. Bilemiyorum. Hani olabilir. Çünkü güneş var, gün, şey var, güç kartı var. Kendi kendinize getiriyorsunuz. Yıldız kartı da çıktı. Birçok majör arkana kartımız var burada. Oldukça güçlü bir açılım olduğunu söyleyebilirim. Bu, bu değnek kralı kraliçesi kimmiş? Yani nedir yani? Bu niye çıktı? Attı kendine. Oo, ateşli, tutkulu, tuttuğunu kopartan yeni bir girişim, yeni bir atak, tutkulu, ateşli bir girişim. Arkadaşlar bu kişi sizin grubunuzdan olabilir. Yay, aslan, koç. Yay, aslan, koç. Ee, her ne kadar tabi burada birbirinizi yeme gibi durumlarda yaşasanız aranızda büyük bir tutku ve çekim olabilir. Yay erkekleri. Şimdi böyle bir kraliçe sizden daha belki yaşı birazcık daha büyük olabilir. Aynı pozisyon, aynı yaşta da olabilirsiniz ama pozisyonu falan büyük olabilir. Bir şeyleri büyük olabilir arkadaşlar bu kişinin. Ee, zaten e, oldukça enerjik olduğunu burada görebiliyoruz. Ay çiçekleriyle. Kendisinin de şöyle bir enerjisi var. Onu da söyleyeyim. Bakın. Bu kişinin de böyle bir enerjisi var arkadaşlar. Size yansıttı. Bu enerji geliyor size. Bunu hissedebiliyoruz. Aynı şekilde bu kişi siz de olabilirsiniz. Yay kadınları. Başka kimse olamaz yani. Eğer kadınsanız beni izleyen, dişil enerjiyseniz evet. Ee, gördüğünüz gibi enerjiniz çok yükselecek olabilir ki burada da bunu gördük zaten. Bakın burada da gördük. Mars enerjisi var çünkü. Yani enerjiniz çok yükseliyor ki Güneş'te de bu kanıtlandı. Aynı zamanda Güneş'in altında güç kartını attı arkadaşlar. Daha ne olsun yani. Fakat bu mental çöküş benim kafamı çok karıştırdı. Ona biraz bakalım.
İki tane çıktı. Of, işte tahmin ettiğim gibi burada da bir aşk konusu var sanki. Arkadaşlar, bir tılsım kralıyla bir aşk mevzunuz var ve bu mevzu sizi felaket yani. Mental olarak çökertmiş. Yani zordur biliyorsunuz ateşle şeyin toprağın birliktelikleri. Bakın burada bir aşıklar mevzunuz var. Ee, burada e, bir yıkım var ve üstüne de tılsım kralı çıktı. Ee, zaten burada da çok benzer hikaye çıktı. Onun yansıma etkisi gibi. Burada da daha detaylı bir şekilde bunu görmüş olduk. Dikkatli olmakta fayda var. Yaşamadıysanız bunu söyleyebilirim. Yaşadıysanız da aşıklar çıktı. Yani büyük bir aşk hikayesi varmış burada. Yani e, bu hale gel getirmiş sizi. Belki de geldiniz bu hale. Yalnız bu kişi keyfi yerinde gibi görünüyor arkadaşlar. Üzüldüm. Buna üzüldüm. Ama hiç merak etmeyin. Ekstra kart açmayacağım çünkü burada güneşle güç kartını görüyorum. Bu süreci atlatacaksınız. Her şekilde. Şimdi kılıç altılısına bakalım. Tılsım dörtlüsü çıktı. Kılıç altılısı, yani bir şeylerden vazgeçmek istemiyorsunuz. Benim diyorsunuz. Onu sahiplenmişsiniz. Kesinlikle vazgeçmek istemiyorsunuz. Bencil enerjiler. Burada hatta kendi başınızı alıp gitme ihtimaliniz bile var. Onu da söyleyeyim yani. Burada bir terk ediş var. E, durumları ve ortamları terk edecek olabilirsiniz. Neden? Kendi benliğinizi korumak için kendi kaynaklarınızı, kendi imkanlarınızı, kendi mal varlıklarınızı, belki de her neyse, belki de ailenizi korumak için buralardan uzaklaşacak olabilirsiniz. Yani yeni bir hayata başlamak için yolculuğa çıkacak olabilirsiniz. Bu soyut da olabilir, somut da olabilir. İki türlü de düşünün arkadaşlar. Evet yay burçları, sizin için açılım bu kadardı. Beni desteklerseniz çok sevinirim. Aşağıdaki butonları kullanabilirsiniz. Maddi manevi her türlü destek açığız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.